Arkadaşlar bugün Roblox oynuyoruz. Rastgele oyunla serisi Part 2. Yanımda bir konuğum var. Kendini tanıt.
Merhaba, ben Fırat Edit. Futbol editleri atmayı severim. Uzun zamandır edit atmıyorum ama yakında atmaya başlayacağım.
Çocuk kendini tanıtırken gol attı bize ya.
Gol attım bu arada.
Arkadaşlar fiyat rakipte adı Phonix. Phonix bilmem ne bilmem ne rakamları.
Gol attım. Hayır. Adam.
Hadi koşuyoruz. Engelleyemedim. Direkt.
Az önce bu arada gol attım he.
Evet gol attın gördüm. Bak trivela arkadaşlar, ben trivela atmayı biliyorum. Ama bunu söylemeyeceğim. Sonra bu atar falan. Hadi helal.
Benim atmamdan korkuyor arkadaşlar.
Ya.
Abonesi de geçti zaten bir aboneyle.
Evet.
Bir de bana abone olursunuz yani.
Geçtim.
Kuzey Gaming'de de olur.
Şu anda üçlü ailesinden en çok abonesi olan benim ye.
Kuzey Gaming'de de olur da.
Üzülmesin.
Yok bu arada. Kuzey Gaming'de de olmayı olur.
Ah son anda.
Bana da olur. Koca bir şey de olur.
Hayır. Heh, helal. Kaleden kaleye paslaşıyor ya. Hata yaptın.
Ayaksız.
Ayak sesini baban değil lan. Ayak sesini baban değil. Hayır. Hayır. Ya nasıl ya?
Gol be.
Ya biz Ukrayna'yız, siz Meksika'sınız.
Gol be.
Şikeciler.
Ukrayna'sınız siz de. Var mı?
Vay. Vay lan vay.
Ukrayna'sınız. Abi Kuzey Gaming'de de bana da abone olun da Kerem'i geçecek ya.
Yani koca bir şey.
Kerem'i, ay koca bebiş yani koca bebişe de abone olmayı unutmayın.
Yeah attım.
Ben kaleden kaleye attım lan.
Yalancı.
Abi bana onu kalecini koyuyor. Bana ne? Uy, şöyle direkt bak.
Hayır. Çek. Çek. Tekrar.
Bebek. Hayır.
Ya gol yedik. Allah'ım çek demedim mi ben size ya? Çekin ya.
Gol be. 3-1 yendik mi? 5, 4, 3, 2, 1.
Yendiler arkadaşlar.
Yendik be.
En iyi oyuncuyum. Hala.
Nasıl bir oyuncu ya? İki gol attım ben. Birisi kaleden kaleye.
Yalancı, sen tek bir tane gol attın.
Hayır, o attığımda hatta sen şey dedin. Aynı takımda mıyız?
Aynı takımdayız. Ben kaleyim.
Ben kaleye geçtim.
Tamam. Benim şutlarım iyi.
Tamam. Kaleyim karşı. Nayer forması olmayabilir ama
Vuy vuy vuy. Hayır. Vuy. Fiyat vuy. Hadi. Tamam. Geliyorum.
Kanka o bizim adam reset attı, tek kaldık.
İki kişiyiz. Alacağız. İlerlet topu.
Kerem al. Koca bebiş.
Hayır.
Hayır. 2-2.
Aa, birisi geldi.
Alın. Nasıl bir koca bebiş kalede?
Güzel. Ya.
Hadi gol olsun koca bebiş.
Ben çekmedim ki. Rakip çekti. Ya taktik çalışmıyor.
Hayır, koşuyorum.
Zıplayıp arkamdan geçecek top. Ben de şut çekeceğim.
Aman ileri vurdum. Koş koca bebiş.
Hadi koşuyorum.
Bizim adam yine çıktı. Hadi koca bebiş.
Çek çek çek. Vuy. Kale kale paslaşıyor bunlar.
Koş koca bebiş.
Hayır.
Peki Vinicius atıyor be.
Vuy. Hala Madrid. Öylesine dedim arkadaşlar. Hayır. Ya gol yedik ya.
Abi ben orada açıldım, topa vururum diye de gol yedik ya. Tamam, ben de atak oynayacağım. Çünkü diğer adam
O zaman ben kaleyim.
Kaleye ortaklaşa oynayacağım. Pas attım kaleye. Helal. Helal be.
Hayır. Şut çekecek.
Hayır, hadi kale. Helal. Ah be.
Ya arkadaşlar çok kötü oynuyoruz. Ya bizde güzel adam yok ya. Ben bunu oynamayı unutmuşum bildiğin iş. Bekleyin. Ya ne ara maç başladı ya.
Vurun topa. Helal.
Bir gol. Bir gol. Gol yedik.
Hayır ya.
Ama kendi kalemize değildi. Rakip kaleydi. Evet. Geyiğime çıktı.
Topa vurmak için bekliyoruz. Helal Kerem. Helal, çok iyi. Senin kapının üzerinden zıpladım. Ah be.
Şoyromo. Şoyromo bize gelsin ya. O çok güzel oynuyor.
Evet ya, bize gel Soyromo.
Arkadaşlar bu oyunda Ballon d'Or da var. Arkadaşlar bu oyunda Ballon d'Or var. Bir de Dünya Kupası var.
Farklı takımlardayız.
Evet, şimdi Portekiz Ukrayna yapıyoruz arkadaşlar.
Abi
Gol!
Beyler ben kaleye geçeceğim. Tamam, siz kaleyi yapamıyorsunuz.
Sen Koko çık kaleden. Koko çık. Heh, çıktı.
Koko sizin takımdaydı. Koko bizim takımda değil miydi?
Yok, bizim takımda da soylama kimde? Bakalım. Soylama bizden. Oo, Koko tarafından desteklenen, tamam. Güzel attık.
Arkadaşlar başka Roblox hangi oyunu oynayalım? Bir sonraki oyunumuzu Bed Wars olarak düşünüyoruz ama.
Evet arkadaşlar, Roblox oyunda söyleyebilirsiniz. Çekmeye çalışırız. Gol! 3-0 yeniyoruz. <laughs>
Bence yine de bir soralım da. Bence bir sonraki oyunumuz Bed Wars olsun. Bed Wars'ı biliyorsun değil mi KOCABEBİŞ?
Biliyorum.
İşte Bed Wars oynayabiliriz.
Ama bir tık kötü oynuyorum.
Boşver, bir şey olmaz. Ben iyi oynuyorum ama o kadar da iyi değil yani. Ortalama üstü.
Şut mu? Değil.
Tamam, defansif yaptım. Hop, tuttum mu topu, helal. Hayır. Koko.
Bizden gol mü gelecek?
Atamadı.
Hadi soylama.
Hadi vur vur. Ya Arap kız ne yapıyor?
<laughs> Ayap kış. Ayap sabunu. Bence bu maçı biz kazandık, 30 saniye var derken.
Helal.
Hat-trick! Hat-trick! Hat-trick!
Yok hala Madrid.
Hadi ben de forvetim.
Uyun be. Uyun. Uyutacağız.
Atamadı ki, atamadı ki. Tuttum ki, tuttum ki.
Neredesin lan sen? Seni döveceğim. Duy bekle.
<laughs> Aa, sizde Nutella var. Kaşık var mı kaşık?
Evet. Ben de bak.
<laughs>
Oy nasıl çalmadım be kafayla. Oğlum direkt. Helal be ya.
Hadi Koko.
Biraz pis burun havandım ama sorun yok ya.
Zaten oyunda bit.
4-0 bitiyor değil mi? Ha yok, siz yeniyorsunuz.
Evet. Sanki siz yeneceksiniz de.
Atıyorum.
Go!
Helal.
Yes! Kazandık. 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 Aa, ne oldu? Kazandık, kazandık, kazandık. Ala ala ala. Aa, Nutella kaşık var mı?
Yeni oyuncu bak ben olmuşum. Ben olmamışım şaka. Ama bence şeydi ya. Aynı takımda mıyız? Yine aynı takımda değiliz. Bizde Koko var.
Hayır, siz aşırı güçlüsünüz.
Sizin takım çok kötü.
Evet. En iyi ben.
Ben az önce onlarla oynadım, çok kötü.
<laughs> Tuttum. Koko çekecek.
Geliyor koca bir şut. Koca bir şut geliyor.
Hadi. Yoko. Tut. Helal. Çeksin tutayım.
Oy, vur kaleci.
Çeksin tutayım. Çeksin. Aa, Nutella tuttu.
Helal. Vur soyrunu. Vuruyorum.
Engelledim. Hadi Yoko.
Geliyor şut. Gelişti.
Helal. Bizimkiler çayım atmayı biliyor.
Hayır, hayır, hayır.
Dayanıyoruz.
Dikkat. Vurdum. Dışarı.
Hayır. Nerede top? Top yok.
Hayır. Geliyor şut. Hayır. Vuramadım.
Hadi.
Hayır. Vurun. Vur ileri. Ay bomboş ya.
Bunu kazanan Dünya Kupası'nı kazanır.
Boşlukta Ramazan pidesi vardı.
Aa evet ben
Başlattım. Arkadaşlar videoyu durdurma zorunda kaldım. Maçta çok bir şey olmadı zaten. Gol mol çıkmadı. Sadece 2 saniye durdurmuştum. Bir şey demem gerekiyordu. Videoda çıkmasın diye. Hayır. Ya gol yedik ya.
1-0.
Bunu kazanan Dünya Kupası'nı alıyor.
Hadi hadi. Alacağız bu maçı. 1-0. İzin vermeyin. Vurdum ileri. Taş kafalıyım be.
Hadi Nutella. Gol! Ben attım. Ben attım. Ben attım. Greedy yapıyor. Greedy yaptım. Greedy yaptım.
Keşke sen asist yaptın ya.
Yok, ben gol attım. Desteklenen asist demek.
Destekledi yazıyordu zaten. Kartın tarafında.
İşte Nutella destekledi.
He?
İşte Nutella destekledi yazıyor. Hayır.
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 Hayır. Hayır. Vur kaleci.
Beyabeye bitsin.
Hayır. Vur kale. Boş kale.
Ani ölüm. Hayır. Atan kazanır yani. Altın gol bu.